Evet sevgili dostlar, böyle rakam olarak yazınca inanması güç geliyor. 35 günde tarih biter mi? Aslında tarihi 28 günde bitirtiyorum. Fakat diğer geri kalan günlerde ise bol bol tekrar ve soru çözdürüyorum. Bu işin nasıl olabileceğini plan yaparak görmek mümkün. Tarih sizlerin en çok zorlandığınız branşların başından geliyor ve çok fazla soru çıkıyor, çok fazla tekrar gerektiriyor, çok çabuk unutuluyor ve sizler bu konuda adeta bizar duruma düşmüş durumdasınız. Ben bu işin nasıl olabileceğiyle ilgili bakın detayları sizlere vermiş olayım. Sevgili dostlar, programımız modüler ders programıdır. Modüler ders programında sistem şudur. Bir ders bitirilir, diğerine geçilir. Karma ders programında bir gün içerisinde 3-4 branşa çalışılır. Bazı arkadaşlara bu sistem uymaz. Modüler ders programında ise bir ders tamamen ona ayırırsın, bitirirsin, ondan sonra diğer branşa geçersin. Bunu uygulayacak arkadaşlar, buna uyum sağlayan arkadaşlar da tutunacak bir dal arıyor. Öyle bir şey olsun ki ben çok kısa sürede bu konuları halledeyim diyen arkadaşlar için işte o tutunacak dal görevini görüyor anlatacağım program. Tarihe İslamiyet öncesi Türk tarihiyle başlanıyor. İlk gün 4 video dinleyeceksiniz. Hafıza teknikleriyle pekiştirme yapacaksınız. Yarım saat, çünkü başka türlü akılda kalması, yetiştirmeniz çok zor arkadaşlar. Yani 28 günde tarih konularını bitirteceğim ve siz bunu aklınızda tutacaksınız. Aynı zamanda soru çözeceksiniz. Bunu bu ham halde yapmak çok zor. O yüzden ekstra yöntemler kullanmak zorundayız. Tabii İslamiyet öncesi Türk tarihiyle başla. 4 video dinle diyorum. İsteyen video dinlemez, isteyen kitaptan gidebilir. Bu 4 videoyu siz 4 saat olarak da alabilirsiniz. Ama illaki günümüzde genelde video dinlenerek gidiliyor. Daha fazla motive oluyorsunuz. Beğendiğiniz, böyle frekansınızın, dokunuzun tuttuğu bir hocamızı dinleyeceksiniz. Şu anda hoca tavsiyesi yapmıyorum. Ama tavsiyem olacağı zaman da yorumlara not olarak veririm. Çünkü herkesin uyum sağladığı hoca frekansı farklı olabiliyor. O yüzden yanlış da yönlendirmek istemem. Arkadaşlar birinci gün İslamiyet öncesi 4 video, ikinci gün İslamiyet öncesi 2 video, yarım saat hafıza teknikle pekiştirme ve 10 tane test çözümü. Neden? İslamiyet öncesini bitirdin, bunu testle hemen pekiştirmen gerekiyor. Hafıza tekniğiyle pekiştirmen gerekiyor. Üçüncü gün Türk İslam Türk tarihiyle başlıyorsunuz. Kültür ve uygarlıkla başlıyorsunuz. Anadolu Türkiye tarihi ve 5. güne gelene kadar Osmanlı kültür uygarlığa kadar bu konuları halletmiş oluyorsunuz. Yine bu konularla ilgili bakın burada bakın bakamıyorsunuz da bunu ben yayınlayacağım arkadaşlar. Her güne çıkmış soru analizi koymuşum. O ünite ile ilgili çıkmış soru analizi. Bununla ilgili kitaplar var zaten. Böyle ünite ünite çıkmış sorular almış. Çıkmış soruyu görmenizi istiyorum.
Zaten ben bu programda hem size test çözdüreceğim, hem çıkmış soru çözdüreceğim, hem hafıza teknikleri yaptıracağım, hem branş denemesi çözdüreceğim. Bakın toplamda kaç soru çözmüş olacaksınız biliyor musunuz? 35 günün sonunda tamı tamına 4836 soru çözmüş olacaksınız. Evet, dile kolay. Bu ne demek? Bu 5 tane soru bankası demektir. 35 gününü ver bana, al bu soruları diyorum sana. Sen yeter ki 35 günde bu işe ayır. Dişini sık, irade göster, istikrar göster. Bakın bu program sonucunda 186 tane test çözüyorsunuz. Her biri 13 sorudan hesapladığım zaman ki bazıları 12, bazıları 15 soru olabilir. Ben ortalama 13 soru dedim. 2418 soru buradan yapıyor. Genel tekrarlarda en az 300 soru çözdürüyorum ve 35 günde 5 gün soru çözüm tekrarı vermişim. Yani Osmanlı uygarlığa kadar geliyorsun, onunla ilgili konularla ilgili 300 soru çöz diyorum. Osmanlı'yı bitiriyorsun, onunla ilgili 300 soru çöz diyorum. Hemen diğer konuya geçme. Dolayısıyla 5 çarpı 300, 1500 soru orada yapıyor. Branş denemesi en kötü ihtimalle 21 branş denemesi bitirmeni istiyorum. 600 civarında soru buradan yapıyor. Ve çıkmış soru son 10 yılın soruları da her biri 27 sorudan 270 soru da burada yapıyor. Yani siz program sonunda 4800 küsur soru çözmüş olacaksınız. Hem konuları dinlemiş, çalışmış olacaksınız. Hem soru hem branş denemesi hem de katiyetle hafıza tekniği olması gerekiyor. Geldim 5. gün Osmanlı Kültür Uygarlığa geçtiniz. 6 yine Osmanlı Kültür Uygarlık, 7, 8, 9 derken bakın 8. güne geçmeden Osmanlı kuruluş ve yükselmeye geçmeden Osmanlı Kültür Uygarlık, İslamiyet öncesi Türk tarihi, Türk İslam Devletleri ile ilgili 300 tane soru çözdürüyorum. Neden? O bir otursun, onu bir sağlamlaştıralım. Ondan sonra Osmanlı kuruluş, yükselme, dağılma dönemine geçeriz diye. <coughs> Geçiyorum. Çok pardon. Bu arada rahatsızlığım da var. Ekrana yansıyordur. 10. gün Osmanlı duraklama ve gerileme, 11. gün Osmanlı gerileme ve dağılma. Bunlarla ilgili beşer video var. Bunları not almışım. Ve atıyorum 11. günde 5 video dinledikten sonra 1 saat hafıza tekniği yapıyorsunuz. 6 test soru çözüyorsunuz. Her gün soru çözmeden yatmak yok. Her gün hafıza tekniği yapmadan yatmak yok. Her gün en az 4-5 video dinlemeden yatmak yok. 12. gün Osmanlı siyasi olaylar genel tekrar, 10 test soru çözümü. 13. gün ıslahatlar. 2. Mahmut'tan işte diğer padişahlara kadar. Ondan sonra 14. güne geldiğimizde inkılap tarihine geçmeden bakın 13 günde Osmanlı'yı ve İslamiyet öncesini bitiriyoruz. 14. günde Osmanlı kuruluşu, yükselme, gerileme, dağılma, ıslahatlarla ilgili 300 soru çözdürüyorum. Sorularla bir genel tekrar yapıp 15. günde Trablusgarp Savaşı'yla inkılap tarihine giriş yapıyoruz. Arkadaşlar böyle bütün program buradan detaylı anlatacak durumumuz yok. Bunun detayını tekrar söylüyorum. mehmetegit.com web adresimde web siteme gireceksiniz. Orada ders programları bölümünden modüler ders programını seçeceksiniz. Ücretsiz olarak kullanacaksınız. Gün gün orada yazmışım arkadaşlar. Dolayısıyla bu konuda herhangi bir endişeye kapılmayın. Yani benim anlattıklarımı şu an not almayın. Sadece genel hatlarıyla bahsediyorum. Olayı bir kavrayın diye. Daha sonra 18, 19, 20 böyle gidiyor. İnkılap tarihi, çağdaş tarih derken sonlara geliyorum arkadaşlar.
30. günde bitiyor. Tüm tarih konuları bitiyor. Testler çözülüyor. 31. günde Çağdaş Türk Tarihi ve Dünya Tarihi ile ilgili 300 soru çözüm vermişim. O günün tamamen ona ayırıyorsun. Evet, az soru geliyor fakat soru kaçırma lüksü tanımıyorum. 31. gün, 32. gün 8 branş denemesi ve çıkmış soru analizi 54 soru çözeceksiniz. Yani son 2 yılın. 33. gün yine 8 branş denemesi, son 2 yılın çıkmış sorusu. 34. gün eksik konulara yönelik genel tekrar. Sadece genel tekrar. Hangi konudan daha çok yanlış çıkarıyorsan onlarla ilgili o gün 8 saat ders çalışmanı istiyorum ve son gün 35. gün yine 8 branş denemesi ve son 2 yılın çıkmış sorusu. Dolayısıyla bu program sonucunda arkadaşlar son 10 yılın sorularını da çözmüş olacaksınız. 20 civarında branş denemesi ve toplamda 4000'in üstünde soru çözmüş olacaksınız. Umarım size bu fayda sağlar. Sadece inanmak, istikrar göstermek ve bu programı uygulamak gerekiyor. Evet, faydalı olması dileğiyle yaşadığınız coğrafyalara selamlarımı gönderiyorum.